Yine merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çalışmayı yapıyorum. Ee, babam şunu yaptı da aslında e, şeyi bilmiyor Among Us'ı. O yüzden böyle yaptı. Ben ben şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım. Babam bunu yaptı ama gülümsemiş gördüğünüz gibi. Şimdi T-Rex. Oh. Bu da küçük T-Rex olsun. Şimdi sensin ama. Hmm. Şimdi uzay gemisi nasıl çiziliyordu? Ya da bulutlar. Bulut. Bu da pterodaktil. Pterodaktil kanat. Ana sayfa. Arka sayfa. Burada deniz var. Çünkü bunlar uzak olduğu için böyle deniz gözüküyor. Şurada ağaç yapayım.
Şurada da mozozor olsun. Mozozor çizmek çok zor. Hmm. Şimdi pterodaktili çiziyor, çizdim ve boyadım. Bulutları da gölge gölge için mavi çizeceğiz. Bunu asla unutmamalıyız. Şimdi güneşi de e, tamam arkadaşlar. Şimdi resmimi bitirdim. Ee, ilk bu resme bir bakalım. Güzel miymiş? T-Rex. Evet. Doğru. Şunlar aile olduğu için aynı renkte yaptım. Şu aile şu. Şu da, şu da, şu da, şu da, şu da, şu da, şu da aynı ailede. Şu ve şu da. Şu da, şu da, şu da, şu da aynı aile. Şu da onların ailesinden. E, bu da e, hiç kimsesiz. Keşke öyle bir şey çizseydim de. Olsun. Ve video bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki çekimde görüşürüz. Bay bay.